Evet arkadaşlar. Bakın şimdi kaldırımla aramızda böyle bir mesafe var. Şimdi buraya yanaşacağız biz. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Ön kapı kolumuzu kaldırımın kırmızı çizgisinin üstüne oturtacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hı. Oldu mu?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar, olay bu. Şimdi tam sol yap. Hadi gel bakalım. Gel gel, korkma. Süper. Paralelliğini sağla, dur. Biraz daha gel. Tamam mis. Arkadaşlar gördünüz. Yapacağınız bu. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.